Lazım. Peki bu lamina ve zirkonların kullanım ömürleri nedir? Yani ne kadar süre sonra bunları değiştirmek gerekecektir? Ya da bunlar ömür boyu mu gider?
Evet.
Ömür boyu gitmiyorsa bunun nedeni nedir?
Evet. Yani biz aslında hiçbir şey için ömür boyu gider diyemeyiz. Yani çok şey olur. Biz genel olarak bir prensibimiz hani bir restorasyonda hiçbir şikayetiniz yok. Yaptırdınız, çok mutlusunuz. Yine bile bir beşinci yılda bir gösterin, bir hekime deriz. O restorasyonu kontrol ettirin deriz. E, onun üstünde artık hani değişse mi düşünürüz. Ama çok iyi bakıyorsunuz. Hani ağız hijyene gerçekten çok dikkat ediyorsunuz. Hekim kontrolüne altı ayda bir düzenli gidiyorsunuz. Çok iyi bakan birisiniz. on beş yirmi yılları bile buluyor inanın, yani bulabiliyor ama burada, e, iyi hijyen, iyi ağız hijyeni ve düzenli hekim kontrolü çok önemli bir nokta. Eğer siz altı ayda bir kontrole gitmiyorsanız, ağız hijyeninin tüm kurallarına uymuyorsanız maalesef ömür kısalıyor.
beş yıl bence uzun. Yani beş yılda neler değişiyor?
Evet. Ne, nelerde?
İnsan yani kaşınız gözünüz değişiyor, diş etinizin şekli değişiyor, işte çevre dokularınız değişiyor.
Evet. Tabii siz değişiyorsunuz.
Siz restorasyonunuz süper olabilir, hala mükemmel olabilir ama etrafındaki diş eti çekiliyorsa o zaman restorasyonu değiştirmek zorundasınız.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Çünkü artık o estetik görevini yerine getirmiyor demektir.
Getiriyor.
Ya da mükemmeldir, ne dişte çürümüştür, ne restorasyonda bir kırık bir şey yoktur ama birleşim yerinde renkleşme vardır.
Aynen.
O zaman onu değiştirmeniz lazım.
Kesinlikle. Aynen.
Yani nasıl beş yıl boyunca bir ayakkabıyı kullanamıyorsak, kendimizde yaptığımız değişiklikleri de bence sıkça kontrol edip onların da bir ömürlerinin olduğunu bilip ona göre de hani hazırlıklı olmak lazım.
Evet. Tabii.
Belli bir süre bunları değiştirmek gerekecek.
Aynen. Aynen. Ya zaten o altı ayda bir düzenli hekim kontrolü ne kadar kritik yani bizlerde.
Tabii.
Çünkü hekim oradaki ufak şeyleri yakalıyor ve uyarıyor, müdahale ediyor.
Evet.
Eğer bunu yapamıyorsak gerçekten ömrü ciddi anlamda kısalıyor.
Aynen öyle. Kontrol şart. Yani